Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün akşam yemeği için muhteşem ikili yapacağım. Kuru fasulye pilav. Şöyle bol etli, kuru domatesli, yanına da güzel bir pilav. Suyunu biraz alsın, yağını koyacağım. Evet, kemikli et atacağım için yağını biraz az koyuyorum. Kuru fasulyede ben soğanı bol kullanıyorum. 2 tane soğan doğradım. Etimi daha önceden biraz mühürledim kemikleri. Onun için onu daha sonra kullanacağım. Soğanlarım güzelce sotelensin. Biraz tuz atacağım. Bir kaşık kadar. Soğanlar biraz kavruldu. Üzerine yazın kuruttuğum domateslerimi atıyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel bir tat veriyor. Bu sene yine kurutacağım. Kısmet olursa inşallah. Bir çorba kaşığı domates salçası. Bir çorba kaşığı da biber salçası kullanıyorum. Salçamı da güzelce kavuruyorum kokusu çıkana kadar. Şimdi bile ekmeğin arasına koyup yemelik oldu. <laughs> Salça da güzelce kavruldu. Şimdi akşamdan ıslamıştım, yıkadım. Fasulyelerimi de güzelce döküyorum. Fasulye de kavruldu. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Biraz daha. Ve mühürlemiş olduğum etlerimi kemikli atıyorum. Malzemeleri tamam. Şimdi düdüklümü kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Öttükten sonra bir 30 dakika tutacağım. Çok güzel bir fasulye olacak. Şimdi pilavımı yapıyorum. Fasulyemi küçük göze aldım. Pilavımın yağını koyuyorum. Tereyağı da kullanacağım. Bunu kavurmuyoruz. Basmati pirinciyle yapıyorum. 2 su bardağı pirinç kullanacağım. Yıkadım. Sadece yıkıyoruz. Islamaya gerek yok bunun için. Bunu kavurmuyoruz da. Hemen suyunu ilave edeceğim. Şimdi 2 su bardağı pirince ben 4 su bardağı koyuyordum ama bu pirinç farklı olduğu için buna 5 su bardağı kullanıyorum. Ölçtüm. Çünkü bu biraz geç pişiyor. Bir kaşık tereyağı kullandım. Birazcık limon.
Bir tatlı kaşığı tuz. Bir su bardağı da haşlanmış nohut kullanıyorum. Bugün nohutlu yapıyorum. Kaynayınca altını kısacağım. Kendi halinde bu malzemelerle güzelce pişecek. Tane tane bir pilav olacak inşallah. Evet, pilavımızı da hazırladık. Pişmeye bırakalım. Kuru fasulyemiz pişti. Çok güzel oldu. Şimdi yemeğe başlayacağız. Pilavım da süper olmuş. Yemeklerimi koydum. Yanına yeşil soğan ve beyaz soğanın kurusu taze. Salata falan istemedim. Çünkü bunları böyle taze soğan çıkmış. Erik gibi güzelce kütür kütür yiyeceğiz. Şöyle bölüyorum. Ve üzerine biraz limon sıkıyorum. Pilavım tane tane. Bakar mısınız? Lezzeti de çok güzel oldu. Tereyağlı, nohutlu. <clears throat> Mutlaka siz de yapın. Vallahi şu an şu menü <clears throat> kuzudan öte çok güzel. Tadına bakacağım. Sıcak biraz.
Çok lezzetli olmuş. Mutlaka akşama siz de deneyin. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Kuru fasulye pilav vazgeçilmez. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.